Evet, şimdi Pink Dragons FC ekibiyle birlikteyiz. Bugün harika bir performans sergilediniz. Rakiplerinize karşı bayağı bir farklı galibiyet imza attınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Anıl, önce seninle başlayalım.
Ben önce şunu söyleyeyim. Şimdi bizim için kolay bir maçtı zaten. Ama ben şuna takıldım. Bu adam o golleri yerse bizim işimiz zor. <laughs> Bizim işimiz zor. Onları yemeyeceğiz. Onları aşacağız. Bir de buradan ben Berkay abiye selam yolluyorum. Ondan sonra Görkem Sak bir de Batuhan Çevik'e selam yolluyorum. Takımı da tebrik ediyorum.
Evet Mustafa.
Maçı değerlendirecek olursak çok çekişmeli geçti. Vallahi takımın ayağına sağlık. Attığım golleri umarım iyi çekmişsindir. Takımımı kutluyorum.
Evet.
Buradan Alara Maltepe'ye selamlarımı yolluyorum. Bütün goller onun içindi.
Ulan eldiven.
Evet, birçok goller izledik, birçok pozisyonlar gördük. Şimdi ortaya bir kız getiriyorsunuz ve herkesin içinde onu öpüyorum. Osman'a selamlar. Evet, birçok goller izledik, birçok pozisyonlar gördük. Şimdi ortaya bir kız getiriyorsunuz ve herkesin içinde onu öpüyorum. Osman'a selamlar.